Balıkesir Sındırgı'da dün gece saat yirmi iki sekizde altı virgül bir büyüklüğünde bir depremle sallandık. AFAD, depremin merkez üssünün Sındırgı olduğunu ve yaklaşık altı kilometre derinlikte gerçekleştiğini açıkladı. Sarsıntı Balıkesir'in yanı sıra İzmir, Bursa, İstanbul ve Kocaeli gibi birçok ilde hissedildi. Hepimize geçmiş olsun. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya hemen bölgeye giderek incelemelerde bulundu ve sevindirici haberi verdi. Can kaybımız yok. Sadece panikle atlama sonucu birkaç hafif yaralanma var. Depremde daha önceki sarsıntılarda hasar görmüş ve boşaltılmış olan üç bina ile bir dükkanın yıkıldığı belirtildi. Balıkesir Valisi İsmail Ustaoğlu da yetmiş beş kırsal mahallede herhangi bir can kaybı yaşanmadığını, hastanelere başvuran yirmi iki vatandaşın çoğunun panik nedeniyle geldiğini ve durumlarının iyi olduğunu söyledi. AFAD ve diğer ekipler bölgede hasar tespit çalışmalarına devam ediyor. Gelişmeleri takip edip sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, güvende kalın.